söyleyeyim başkanım burada.
Tabii tabii.
Hayvanlara ve çiçeklere kullanılır mı bitkilere?
Evet.
Kesinlikle hayvanlara kullandırın. Benim bir köpeğim var. Bu kızıma kesinlikle her suyuna 1,5 bardaktır onun su kabı. 4 damla koyuyorum. Her suyuna koyuyorum. Bugüne kadar 7 yaşında bu Pomeryan'dır. Ufak bilirler. Zafer Beyler falan seminerlerde gösteriyorum. Ve hiçbir ne hastalığı var ne rahatsızlığı var. Artı bir şey daha söyleyeyim. Benim kızımın bir Karam diye kedisi vardı. 6 yaşındaydı. Doktora gitti. Şeker komasına girmişti. Vildan da sınıf arkadaşıydı kızımın. Demiş ki Dilara bu çok yaşamaz. Bir 6 ay bir sene yaşar. Ve ben ondan sonra bunun suyuna, her suyuna alkamine koyarak inanın ki 17 yaşına kadar yaşattım bu kediyi. Ama alkamine mi illadır bilemem. Siz yapıp yaşayacaksınız. Onun için hayvanlara kesinlikle rahatla kedi köpeğe ama bitkilere hayır. Bitkilere hayır. Bitkilere canlandırma tablasında canlandırdığınız suyu koyacaksınız sadece.
İçine alkamin katılmadan.
Kesinlikle. Çeşme suyu.
Tamam.
Bilhassa arıtma sular da değil. Çünkü bitkilere çeşme suyundaki mineraller gerekli. Ben köpeğime tablamı koydum, üzerine suyunu koydum ve alkaminemi damlatarak yapıyorum. Tabla üzerine su. Bitkilere ise tablada canlandırılmış suyu koyacağız.
Evet.